Sevgili dostlar, Turbo Zeka kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bil Bakalım Kim oyununu oynayacağız. Bil Bakalım Kim oyunu en fazla iki kişiyle oynanan, çok zevkli, ayırt edebilme becerisi ve eleme becerisini geliştiren güzel bir oyundur. Size hemen kurallardan bahsedip bir el oynayıp bitirmek istiyorum videoyu. Arkadaşlar, oyundaki amaç rakibinizin seçtiği buradaki karakterleri bulup rakibinize söyleyip puan kazanmaktır. Tabi bu soruları 5 defa sorabilirsiniz en fazla. Altıncısında soramazsınız. En son hangileri kaldıysa onlardan ayırt etmeye çalışırsınız. İşte siz sorarsınız, rakip seçtiğin kart işte erkek mi? Evet der o. Siz buradaki işte kadın olanları kapatırsınız. Kız olanları kapatırsınız. İşte bu şekilde. Daha da bilinmesi gereken bir kural yok. Çok kolay bir oyun. Biz hemen bir el oynayıp size örnekleme yapacağız. Seç bakalım bir karakter.
Seçtim.
Rakibin kız mı?
Evet.
Seçtiğin karakter kız mı <laughs> daha doğrusu? Şöyle erkekleri kapatıyoruz eğer kızsa. Peki seçtiğin karakterin şapkası var mı?
Hayır.
O zaman şapkaları da kapatıyoruz. Şu an iki soru oldu. Peki rakip, yani seçtiğin kişi yaşlı mı?
Hayır.
O zaman bunu da eledik. Peki seçtiğin karakter sarışın mı?
Hayır.
Seçtiğin karakter Sophie mi peki?
Evet.
Arkadaşlar bu şekilde işte. Örneğini de yapmış olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar şunu da unutmadan şurada da puanlama sistemi bulunmakta. Oyunun kurulumu biraz zor. Büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.